Hayber günlerinde İslam ordusu kale önünde durmuş, düşmanın dev demir kapısını geçememişti. Ne kadar güçlü sahabe denediyse de o kapı kıpırdamadı. O an bir yiğit adım attı öne. Hazreti Ali, gözlerinde iman, ellerinde kudret vardı. Bismillah dedi ve o dev kapıyı yerinden söküp kalkan gibi taşıdı. Herkes hayret etti. Ama o sadece bu gücü bana Allah verdi dedi. Yıllar geçti. O eller, o kuvvet, o bilek. Bu kez başka bir yükün önündeydi. Bu kez karşısında Hayber'in kapısı değil, evladı Resul'ün emaneti duruyordu. Kızı Fatıma'nın tabutu. Hazreti Ali eğildi, kaldırmak istedi. Ama yapamadı. Elleri titredi, dizleri çöktü, kalbi dayanamadı. O an gözyaşları içinde fısıldadı. Ya Fatıma, Hayber'in kapısını kaldırdım da seni kaldıramıyorum. Çünkü bu bir kapı değil bir yürek, seni toprağa bırakmak, benim ruhumu da gömmek gibi. Ve işte o gün, kudretin secde ettiği gündü. Çünkü Hazreti Ali'nin gücü kalmıştı ama yüreği artık doluydu.